Mahkemeye başvurdunuz mu peki?
Neden böyle bir karar aldınız efendim?
Sorun ne efendim?
Arkadaşlar toplantı bitti. Başka açıklanacak bir şey yok. Hepinize iyi günler.
Mehmet Bey, Kararla ilgili
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ne demek şimdi?
Bir bilsem.
Gümüş Hanım, efendim evliliğiniz neden bitti? Bir şey söylemeyecek misiniz? Çocuk Gümüş Hanım'da mı kalacak acaba?
Peki çocuk kimde kalacak? Velayet annesine mi verilecek?
Arkadaşlar, üzgünüm. Başka söyleyecek bir şey yok.
Ama Mehmet Bey, ama Mehmet Bey.
Velayet kimde kalacak?
Evliliğiniz niye bitti acaba? Başka biri mi var?
Gümüş Hanım siz ne diyeceksiniz?
Bir açıklama bekliyoruz lütfen. Gümüş Hanım, Gümüş Hanım lütfen bir açıklama bekliyoruz. Niye bitti acaba? Başka biri mi var? Gümüş Hanım lütfen.
Bu evlilik neden bitti Gümüş Hanım?
İhanet mi söz konusu? Gümüş Hanım. Biraz daha lütfen, lütfen.
Arkadaşlar bu kadar soru yeter. Mehmet Bey açıklanması gereken her şeyi açıkladı.
Efendim. Efendim bu şartlar altında şirket
Arkadaşlar lütfen. Lütfen rica ediyorum.
Gümüş Hanım lütfen son bir açıklama lütfen.
İzin verir misiniz?
Peki iş ortaklığı efendim. Çocuk sizde mi kalacak efendim?
İzin verir misiniz?
Efendim lütfen. Bir açıklama lütfen.
Ya bu ne demek oluyor şimdi?
Ben de bilmiyorum hayatım. İnan senin kadar ben de şoke oldum. Senin bundan haberin var mıydı Onur?
Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Nerede şimdi bu? Gitti mi acaba?
Şirkete gitmiştir belki. Ben bir gidip bakayım. Sonra size haber veririm.
Tamam canım. Hadi canım, biz de gidelim. Ben de aklımca tedbirimi almıştım. Sana ayrı olduğunuzu söyleme dedim bir de.
Senin suçun yok. Hiç kimsenin suçu yok.
Vallahi ben de hala inanamıyorum Mehmet'in böyle bir şey yaptığına. Bunun aile şirketi imajımızı zedeleyeceğini nasıl düşünmez?
Ben de inanamıyorum. Ya çok şaşırdım. Bahar hiç beklemediğim bir şeydi. Önce bu konuyu kendi aramızda konuşup resmileştirmemiz lazımdı.
Haklısın canım ama olan oldu bir kere. Hadi gel.
Olan oldu. Ya tamam ben dedim boşanalım diye. Ayrılmayı ben istedim. Ama insan böyle bir şey açıklayacağını, herkese duyuracağını söylemez mi?
Gümüşçüm.
Tamam yani sonunda anladı ayrılmak istediğimi. Ama ne olursa olsun bana haber vermesi lazımdı. Bunu yapacağını bilmem lazımdı. Ben öylece kala kaldım ortalıkta Bahar.
Gümüşçüm, açıklama yapmak zorunda değilsin. Ben senin neye bozulduğunu sorgulamıyorum. Sadece Mehmet'in bu kadar düşüncesiz olmasına içerledim. Kaldı ki sana söylemeden açıklamasına kızmış da olabilirsin. Ya da ayrıldığınızı onun ağzından duymak seni üzmüş olabilir. Sonuçta ne olursa olsun Mehmet'in yaptığı hiç hoş değil.
Hiç hoş değil. Hiç hoş değil, hiç.
Şeref, beğenmedin mi kızım?
Yo, beğendim babacığım. Çok güzel olmuş ama...
Aa, hoş geldin Şeref kızım, özledik vallahi. Size telefon varmış Fikri Beyciğim, Seher söyledi.
Sağ ol Dilruba.
Nasıl olmuş cancağızım? Hepsini ben seçtim. Şahsi zevkim.
Bu ne demek oluyor şimdi Dilruba Hanım?
Nasıl yani, anlayamadım.
Yapmaya çalıştığınız şeyin farkında değil miyim sanıyorsunuz? Siz çok olmaya başladınız. Bu sefer çok ileri gittiniz.
Aha, ne var bunda bu kadar kızacak? Artık yenilerin devri başladı.
İki gün evden uzaklaştık, şu yaptığınıza bakın. Ama ben de şerefsem bunu yanınıza bırakmam.
Bana bak. Bu evin hanımı artık benim. Farkında değil misin? Gözünü dört aç da etrafa bak. Fikri Bey'in karısı benim.
Eşyaları, resimleri, her şeyi değiştirebilirsin ama kırk yıllık doğruları değiştiremezsin. Bu evin tek bir hanımı var, o da benim. Sen ancak eşyalara hükmedersin.
Yakında her şeye nasıl hükmedeceğimi göreceğiz cancağızım. Sana bile.
Ha kaptan. Neredesin sen ya, bir anda yok oldun? Şirkete mi döndün?
Hayır kaptan, şirkete gitmedim. Fatih'in yanındayım.
Fatih kim ya?
Gelince anlatırım kaptan. Şimdi kapatıyorum.
Mehmet. Allah'ım ya, yine neler oluyor ya?
Musiki cemiyetinden aradılar Dilruba. Akşama meşk varmış, ona haber verdi arkadaşlar. Hayrola Dilruba? Niye topluyorsun onları?
Bir sebebi yok.
Ee, madem bir sebebi yok, o halde neden ağlıyorsun? Şeref nerede?
Bilmem. Gitti herhalde. Bana haber veren mi var?
Söyle bakayım. Seni üzen şey nedir Dilruba? Aranızda aksi bir şey mi geçti?
Beni yanlış anladı herhalde. Ben ona sürpriz yapıp mutlu etmek istedim ama... Şeref kızım onunla mücadele etmek istediğimi sandı. Söylendi bana. Hiç beğenmemiş. Kalbimi kırdı.
Şeref ne dediyse açık söyle bana Dilruba.
Hiç olur mu öyle şey Fikriciğim? Buna düpedüz dedikodu denir. Yakışmaz bana öyle çekiştirir gibi şikayet etmek. En iyisi hepsini kaldıralım diyorum. Evi eski haline getirelim. Ben böyle olsun istememiştim.
Ne münasebet. Hiçbir şeye dokunulmayacak. Böyle kalacak.
Peki, nasıl istersen. Gör bakalım Şeref. Kimmiş bu evin hanımı?
Kızım Şeref nerede?
Şey, mutfağa gitmişti Fikri Bey. Çağırayım mı hemen?
Lüzum yok kızım, ben giderim.
Ah Şeref teyze. Hadi şu suyu için. Ay ne diye böyle sinirleniyorsunuz ki?
Sağ ol kızım.
Hoş. Size sinirlenmeyin diyorum ama bu Dilruba hepimizin canını yakıyor valla. Sizin gittiğiniz ilk gün müydü bilmem. Tutturdu bu eşyalar değişsin. Ben yeni bir hayat kurdum sizinle demiş. Seher duymuş, o dedi. Eh Mehmet Fikri amca da ne yapsın, kabul etmek zorunda kaldı. Ama belliydi bu kadının pusuya yattığı. Sizin yokluğunuzu da fırsat bildi.
Tamam anlatma Rukiye. Daha kötü oluyorum, görmüyor musun?
Tamam sustum Şeref Hanım. Ama benim susmam neye kâr eder ki? Bu kadın burada olduğu sürece rahat huzur yok, ben size diyeyim. Aa, bir şey mi istemiştiniz Mehmet Fikri Bey amca? Ay zahmet etmeseydiniz, seslenseydiniz ben getirirdim.
Gelin, sen biraz benimle gel bakayım.
Al bakayım şunu.
Hayırdır babacığım, bir şey mi oldu?
Nedir gelin bu Dilruba ile aranızdaki çekişme? Neyi paylaşamıyorsunuz? Kadın bütün iyi niyetiyle bizim için bir şeyler yapmaya uğraşıyor. Hayatımızı güzelleştirmeye uğraşıyor. Ama sen hevesini kursağında bırakıyorsun. Yakışıyor mu sana hiç?
Böyle deyip kalbimi kırıyorsunuz babacığım.
Sen de beni afallatıyorsun ama.
Babacığım, bu kadar mı kör etti sizin gözünüzü? Kadın bütün alışkanlıklarımızı yavaş yavaş değiştiriyor. Hayatımızın idaresini eline alıyor. Siz iyi niyetten bahsediyorsunuz.
Gelin, senin söylediğini kulağın duyuyor mu? Çocuk muyum ben de gözüm kör olsun? Ben kimin kiminle uğraştığını gayet iyi biliyorum.
Estağfurullah babacığım, beni yanlış anladınız. Ben sadece bu evin alışılmış bir düzeni olduğunu söylemeye çalışıyorum. Ve Dilruba Hanım ısrarla bu düzeni bozmaya, bertaraf etmeye çalışıyor.
Kızım zamanla ne değişmiyor ki? Hem bir eşyalar değişti diye düzen bozulmaz. O benim karım. Burası da onun evi. Tabii memnun olmadığı şeyleri değiştirmeye hakkı var.
Ama babacığım...
Bak kızım, sen hem bu ev için hem de benim için çok önemlisin. Başımızın tacısın. Ama Dilruba da karım. Geçinmek için bir orta yol bulun. Bu yaştan sonra gelin kaynana didişmesiyle uğraştırmayın beni. Hem büyüklere hürmet etmeli, suyuna gitmeli.
Peki babacığım, nasıl isterseniz.